Ahir Zaman Cadısı. Başınızı okşarken beyninizi mıncıklayan program. Merhaba Ahir Zaman Cadısı'nın XX ve XY kromozomlu cadıları. Hoş geldiniz. Yine bugün erkeklikle ilgili küçük bir program yapacağız. Erkekliğin kurallarını kendi erkekliğinize göre nasıl belirleyebilirsiniz gerçek kimliğinizi bulmak için? Birkaç soru soracağız beraber. Kendinizi ilk kez erkek olarak ne zaman hissettiniz? Böyle tam erkek gibi davranıyorum ben diye. Bu 3-5 yaşında da olabilir yani 6-7 yaşında. Mesela şöyle çocuklar var danışanlarımın. Annesi bir şeyi, bir vidayı çevirirken onu ver, bunu erkekler yapar diye annesinin elinden tornavidayı almış mesela. Yani bayağı öğrenmiş <laughs> erkek böyle olunur diye. Kadını güçsüz görerek erkek olmayı öğrenmiş mesela. Böyle bir şey. Peki <clears throat> sana ilk kez erkek adam böyle yapmaz dediklerinde kaç yaşındaydın? Hatırlıyor musun? Erkek olmak için neleri bastırdın, neleri gizledin? Yani erkek dedikleri o sanal kimliğe ulaşmak için gerçek kendinden neleri feda ettin mesela? Bugün bu erkeklik kurallarını, bu kuralların erkeklerin hayatını nasıl şekillendirdiğini ve kuralların dışına çıktığımızda neler olduğunu bir konuşalım istiyorum. Yani toplumun yazdığı erkeklik reçetesi her erkeğe uyar mı? Yoksa bazı erkekler bu reçetenin içinde kaybolup kendilerini mi yitirirler? Bütün bunlara beraber bakalım istiyorum. Çünkü kaybolduğunuz dehlizlerde belki de kendinizi bulmaya başlayacaksınız. Kurallar ne zaman başladı? Oo, siz doğmadan önce başladı. Diyelim ki çocukken Super Friends çizgi filmini izlemeyi çok seviyordunuz. Özellikle de Wonder Woman karakterini, böyle kadın kahramanı. Bir gün diyelim ki annenize tutturdunuz Wonder Woman'la bir beslenme çantası alacağım diye. Okula gittiğinizde sınıftaki çocuklar çantanızı gördü ya da Karlar Kraliçesi çantası. Karlar Kraliçesi çantası. Spider-Man değil. Ne oldu mesela? Oğlum sen kız mısın? Bu çanta kızlar için.
Utanmıyor musun? O çantayı bir daha okula götürememişsinizdir. Ya da böyle bir şey varsayarsak o çantayla bir daha okula gitmek istemezsiniz. Halbuki Karlar Kraliçesi çizgi filmini izlemeyi çok seviyordunuz ve bu figürü taşıyan bir çanta kullanmak istemiştiniz. Ama okulda, yolda, izde size onun kızların kullanabileceği bir şey olduğu, erkeklikle alakası olmadığı söylendi. Bu olur, bu olmaz diyen sesler arasında sıkışarak kaldınız. Ve ne zaman ilk kez bu erkeklere göre değil diye siz düşünmeye başladınız, yani etraftakiler değil de siz böyle düşünmeye başladınız. Bu erkeklere göre değil diye. Çok küçük yaşlarda başlıyorlar. Ben öyle erkekler tanıyorum ki aslında renkleri çok seviyorlar ama renkli giymiyorlar. Mesela birçok erkek tanıdığım 50'sinden sonra, 40'ından sonra zorla ittire kaktıra bir renkli tişört giymiştir. İlle siyah, lacivert, gri bunları giyecek yani. Çünkü ne bileyim kırmızı tişört giymek, pembe tişört giymek, işte renkli sarı tişört giymek falan böyle renkli bir şeyler giymeyi, yani bu kadar katı kuralları olan erkeklikle ilgili katı kuralları olanlar da var. Bir türlü o renkleri erkeklikle bağdaştıramadıkları için hayatında üç renkle kıyafetlerini kombine <laughs> etmiş. İşte gri, siyah, lacivert falan. Böyle bu kuralları koymuşlar kendilerine. Bu da erkeklik için ödenen bir bedel. Niye çiçekli şeyler giyilmiyor yani? Hatta bir erkek arkadaşım bana giydiğim çiçekli bluza bakarak ya biz erkekler niye böyle güzel şeyler giydiğimizde iyi karşılanmıyoruz? Ben de böyle şeyler giymek istiyorum demiştim. Gayet heteroseksüel bir adamdı yani. Yani nelerden vazgeçmek zorunda kaldıklarını anlatmaya çalışmıştı bana. Yani zayıflık gösterme, kadın gibi renkli olma. Zaten renkli olmamak ne demek? O renkli tişörtü giymek, giymemek. Hep gri, hep siyah, hep lacivert falan giymek ne demek? Duygularını saklamakla aynı şey değil mi? Duygularını saklamak demek aslında. Kendini açık etmemek demek. Duygularıyla bağlantı kurmamak demek. Bu giydiği kıyafetlere kadar yansıyor erkeklere. Mesela kadınlardan duygusal olarak uzak durursan saygınsın, ağlamazsan erkeksin, zayıf görünmezsen güçlüsün, başarılı ve dominantsan gerçek erkeksin falan. Bu kuralların dışına çıktığınızda da dışlanır, aşağılanır, utandırılır. Böyle hafif en iyi ihtimalle böyle hafif tatlı tatlı sizinle dalga geçilir.
Evet, size gerçek bir hikaye anlatacağım. Gürkan ismi gerçek değil. <laughs> Gürkan dedim ben ona. Gürkan babasının beklentileri altında ezilen bir çocuktu. Babası lisede futbol antrenörüydü ve Gürkan'ın da mükemmel bir futbolcu olmasını istiyordu. Ama Gürkan futbolu hiç sevmiyordu. O çizim yapmayı, resim yapmayı seviyordu. Bir gün resim dersi için babasından izin alması gerekti. Babasına gitti. Baba, resim dersine yazılmak istiyorum dedi. Babası kahkahayı patlattı. Resim mi? Sen ne biçim erkeksin? Bırak şu kız işi şeyleri, git top oyna dedi babası. Bu gerçek bir hikaye. Gürkan tabii ki müthiş bir utanç hissediyor içerisinde. Yani bunu resim çizmeyi talep etmek bile babası tarafından gelen bu erkeklik koduyla bir utanca dönüşüyor. Ve Gürkan resim yapmayı bırakıyor. Halbuki çok yetenekli. Ve erkekliğini ispatlamak için gidip ağırlık kaldırıyor, arabalarla ilgileniyor, futbol oynuyor. Ama hiçbir şekilde gerçekten mutlu olamıyor. Çünkü bunlar ruhunun istediği şeyler değil. Sırf erkek olmak için toplumun dayattığı şeyler. Peki erkekliğin içine doğduğu bu kalıplar bir erkeği gerçekten güçlü yapıyor mu yani? Hayır, mutsuz yapıyor. Mutsuz ve öfkeli. Oysa kendini kaybetmesine, gerçekten olduğu şey olmaktan uzaklaşmasına yol açıyor. Ve çok riskli çünkü erkeklik kartı her an kaybedilme riski olan bir karttır. Sürekli ispat etmeniz gereken bir şeydir. Bir erkek erkekliğini nasıl kaybeder? Mesela duygularını gösterirse, destek isterse, kendi sınırlarını koymazsa, ki sınır koymak çok enteresan bir şeydir. Genellikle sınırları koyamayanlar kadınlardır. Çünkü bütün sınırları açık olarak büyütülmüşlerdir. Ve erkeklik de kadının sınırına dalmakla da tanımlıdır. Yani bir kadının sınırı nedir? Bir kadının kendi hayatı vardır. Onun ne giydiğine, kimle gezdiğine, ne yaptığına karışamazsınız. O onun kendi hayatı. Ama bir erkek olmak, erkekliğin kodlarında o kadının hayatına burnunuzu sokmak, onun sınırlarını kırıp delip geçmek, içeri girmek de erkekliğin kodlarından birisi olarak görülüyor. Değil mi? Yani erkek dediğin kadının sınırlarını dalar, deler geçer, sınır tanımaz. Onun hayatında da güç sahibi olmaya çalışır. Sadece kendi hayatında değil.
Ve kendi sınırları zaten kimse de ona karışamaz. Yani onun sınırları duvar gibidir. Kimse ona karışamaz ama o kadına karışır. Toplumun güçlü, sert, dominant erkek beklentilerini böyle bir şekilde karşılaması lazım. Çünkü erkeklik bir kez kazandığınızda sonsuza kadar cebinizde duran bir şey değil. Sürekli olarak kanıtlamak zorundasınız. Bir kadının sınırlarına, ne yediğine, ne giydiğine, nasıl konuştuğuna, nasıl kahkaha attığına, saat kaçta eve girip çıkacağına kadar karışarak erkekliğinizi ispatlamak zorundasınız. Kızınıza, oğlunuza neye izin verip vermeyeceğinize karar vererek, güç uygulayarak, sert görünerek, güçlü görünerek, bunu sürekli erkekliğinizi sürekli kanıtlamak zorundasınız. Sürekli olarak performe edilmesi gereken çok yorucu bir şey aslında erkeklik. Bunu başaramayan erkekler zayıf olarak görünüyor. Pısırık, yani kadınsı olmakla suçlanıyor. Hatta cinsellikleri sorgulanıyor kimin üzerine vazifeyse. Size gerçek bir örnek daha vereceğim. Bahadır'ın örneğini vereceğim. Bahadır böyle mükemmel fiziğiyle tanınan bir adam yani. Çok güzel bir adam. Onunla tanıştığınızda böyle tipik alfa erkek imajı, kaslı, boylu poslu böyle tipik alfa erkek imajı veriyor. Ama muhafazakar bir aileden geliyor Bahadır ve aslında <laughs> profesyonel bir buz patencisi. Yani estetik bir iş yapıyor ve aslında ailesi bunu çok da bilmiyor. O başka şeyler yaptığını sanıyorlar. Kimseye söylemiyor çünkü söylemeye çalıştığında sen ne biçim adamsın, buz pateni mi yapıyorsun, daha neler, balerin olsaydın bari gibi tepkilerle karşılaşmış çünkü. Bu yüzden de çok uzun zaman buz pateni, artistik buz pateni yaptığını saklamış, buz dansı yaptığını. Peki bir insanın sevdiği şeyi yapmasını engelleyen bir sistem gerçekten sağlıklı olabilir mi? Yani sanatsal bir şey yapıyor ve kendisini mutlu hissettiği şeyi saklamak zorunda kalıyor. Çünkü erkeklik kodlarını sürekli gardına almak zorunda. Şimdi toplumun kurallarını sorgulamamız lazım tabii ki. Kendi kimliğimizi oluşturmak için utanç duygusundan da kurtulmamız lazım. Şimdi erkekler, beyler, kafa dengi birkaç arkadaşınızla buluşun ve erkekliğinizi nasıl tanımladığınızı anlatın. Toplumun size dayattığı hangi erkeklik kuralını reddetmek isterdiniz, içinizden çok gelirdi? Gerçekten kimsiniz? Birbirinize anlatıverin.
Bugün konuştuğumuz konular birçok erkeğin içten içe hissettiği ama dile getiremediği şeylerdi. Hangi erkeklik kuralını bırakmaya hazır olduğunuzu düşünebilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Hangi duygunuzu saklamaktan artık vazgeçmek istiyorsunuz? Bunu yazabilirsiniz. Kendi erkekliğinizi nasıl tanımlıyorsunuz? Bunu da yazabilirsiniz. Ve abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı da unutmayın lütfen. Ve kendi kendime konuşmamam için de yorumlara birkaç bir şey yazın. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın. Abone olanları süpürgemle gezdirirken olmayanları süpürgemle kovalayacağım. Haberiniz olsun.